Evet, oyunumuza başlıyoruz. Oyuncularımız Ege,
Efe ve ben.
Efe, Hasan Mert.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Oyunumuzun adı ne?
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 Ringo. Ringo.
Ne oyunumuzun adı?
Ringo. Bingo.
Ringo.
Bingo hiç kimse
Evet, Ringo oyununu Ege, Efe ve Hasan Mert'le oynuyoruz. Hadi bakalım. Oyun kurallarını biliyoruz değil mi?
Evet.
Evet, haydi birlikte başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırlayın bakalım kartları. Hazır.
Bir
Hop. Hazır. Hop. Hazır. Hop. Geç kalmayın. Hazır. Hep birlikte. Hop. <laughs> Evet.
Ama Hasan Mert de yanlış bastı.
Efe kazandı. Efe, kazandığın kartları yan tarafa koy. Hayır, oraya koyacaksın.
Aldım onu da mı koyayım?
Ha, tamam.
Buradakini de mi koyacağım?
Evet, hazır mıyız?
Yerdekini mi koyacağım?
Evet, bunları da alacaksın.
Oo,
Tabii, oraya koy bakalım.
aynı olunca hepsini alıyor muyum?
Evet. <laughs> Yan tarafta dursun.
Yerdeki.
İstersen bu tarafa koyabilirsin.
Koyacağım oraya.
Heh, tamam. Hazır mıyız? Alın bakalım kartları elinize.
Evet. Evet.
Hazır.
Bir.
Hop.
Ne?
Oo. Efe, bugün şanslı günündesin. Hadi bakalım.
Evet.
Daha dikkatli olalım, olur mu? Hadi, herkesin gözü burada. Hazır. Hazır. Hop.
Evet.
Evet, hangisi benzer? Hangisi özelliğinden dolayı aldın? Evet, şekiller aynı değil mi?
Ama burada kart atacaksa bunu kullanacağım.
Ege, tamam. Evet, bunu yan tarafa koyabilirsin. Hadi hazır, hazır, hazır. Çok dikkatli olun. Hadi kartlar. Hadi. Hop.
Evet, ben bastım.
Evet, sayılar aynı.
Ama ben basabilirim, Ege aldım. Ben de basacaktım.
Evet, sen de biraz daha dikkatli olursan sen de kazanabilirsin. Haydi hazır.
Buraya vereceğim.
Hop.
Aa, parmağım.
Evet.
Benim parmağım böyleydi. Hasan Mert böyle bastı, ben bastım.
Evet, senin parmağın önce oraya gitti. Hasan Mert de hızlı davrandı.
Parmağım acıdı. Hasan Mert parmağımı itti.
Öyle mi? Evet, oyunda bazen böyle ufak tefek kazalar olabilir. Hadi hazır.
Hazır ol.
Hazır. Evet Hasan Mert.
Bir, iki,
Hazır. Hop.
Hiçbir şey aynı değil.
Hazır. Hop. Evet, elma.
Bugün benim şansım.
Evet, elmalar aynı olduğu için Efe kazandı kartları. Haydi bakalım.
Birazcık daha kazanırsam çok kartlarını kazandım.
Evet. Evet, hadi bakalım, hadi hadi. Hazır.
Evet, peki kat.
Hop.
Yok.
<laughs> Evet.
Aldım kartlarımı Ege.
Tamam. Hadi Efe bakalım. Tekrar yerine koy.
Evet, en sevdiğim rengi oldu.
Hasan Mert hazır mısın?
Öğretmen bugün ben şanslı günüm.
Evet, evet şanslı günündesin. Hadi bakalım birlikte. Hazır. Hop.
Hani?
Evet. Niçin?
Ne için?
Niçin? Hadi hangi özelliğinden dolayı bastın?
Hiçbir şey.
İçinde de benzer özellik yok değil mi?
Hayır.
Hasan Mert çok heyecanlandı değil mi? O zaman hayır, hayır bunlar yerinde duracak.
Bana ikimize de verecek mi şimdi?
Burada duracak. Evet, bir tane verecek, Efe'ye verecek.
Bana? Ha, bana ver.
Şöyle dolaşıyoruz. Bir tane kartı arkadaşına vereceksin.
Bir tane bana verecek mi?
Evet. Hazır.
Ha, ben anlamadım.
Hazır.
Ben sana vereceğim.
Hazır. Evet. Hop. Şimdi, hayır, hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oo.
Hepinizin elleri böyleydi. Neydi kuralda? Evet, kurallardan biri de neydi? Elimiz zilin üstünde olmayacak.
Ama aldım şimdi.
Evet, hiçbiri almıyor Efe'cim.
Almıyorum.
Evet, almıyorsun. Evet, ellerimiz burada hazır beklemeyecek, tamam mı?
Böyle mi bekliyorum? 1, 2, 3.
Evet, hazır. Hazır. Kartları hazırlayın. Bir dakika, kartları hazırlayın. Evet.
Hazırladım.
Hop.
Oo!
<laughs> Evet, bomba.
Nereden gitti?
Bomba da basmıyoruz.
Öğretmen bana
Ama olsun, bomba da basmıyoruz değil mi?
Onun da aynı rengi var dedi.
Sen bir tane kartını Hasan Mert'e veriyorsun.
Evet, bomba vardı. Hayır, oraya değil.
Evet. Evet, tamam.
Yan tarafa.
Evet, yan taraf kazandığını yan tarafa koyacaksın. Tamam mı Hasan Mert? Evet, hazır mıyız çocuklar?
Ege. Bomba yedek mi?
Evet, bombada biraz dikkatli olmamız gerekiyor değil mi?
Yedek mi? Ege bastı bomba.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar biraz zor oluyor.
Evet, evet, hadi hazırız bakalım. Hazır, kartları hazırlayın. Hop. Elini çek.
Ege. Ama ses çıkmadı. Yani basmış oldum.
Elini çek, evet, haydi. Hop.
Ay,
Şimdi bir dakika, bir dakika.
hayır, Ege yardım edeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ikini.
Elin yine buradaydı.
Ama Zafer bastırdı.
Egeciğim. Evet, elim burada olmayacak, tamam mı?
İyi yardım bastırdı.
Evet, nasıl anlar? Kurallardan birisi.
Alacak mı?
Elimiz hiçbir zaman daha kartı görmeden elimiz burada olmayacak, tamam mı?
Ama ben Ege yardım ettim.
Evet, haydi bakalım kartlar hazır.
O zaman alıyor muyum? Alıyor muyum?
Evet, kartlar hazır, kartlar hazır. Hazırlayın bakalım kartları. Hasan Mert, hazırla kartlarını.
Hazır.
Hasan Mert, evet hazır.
Bomba bakın.
Hazır mıyız?
Basmak istiyorum ya.
Hazır.
Basmak istiyordum.
Hop.
Gece. Allah sana.
Hazır.
Bomba yedi. Hazır. Yedi bombası.
Hop.
Bomba.
Hazır.
Hop.
Hazır. 5 oldu.
<laughs>
5.
Hani 5.
Evet.
Evet, evet bu sefer kazandın.
Alıyorum burasını.
Vay, vay, vay.
Ama burası yanlış ya.
Evet. Kartları buraya koyabilirsin. Kazandığın kartları buraya koy.
O zaman sen kaybediyorsun herhalde.
Evet, güzel. Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Dikkatli olalım.
Evet. Buradaki kartların aslında buradaki daha çok.
Hadi, hadi. Tamam. Hadi hazır. Kartları hazırlayın. Hop.
Allah. İkimiz birlikte bastık.
<laughs> Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, ilk önce Efe bastı.
Efe mi? Hayır, ben yanlışlıkla bastım.
Ege bastı. Yanlışlıkla mı bastın?
Ha hayırmış.
<laughs>
Anladım. Aa, kartlarım var.
Farkında olmadan mı bastın?
Ben de yanlışlıkla da bastım.
<laughs> Ama evet, onu buraya koyabilirsin.
Hasan kaybediyorsun herhalde.
Güzel. Evet, hazırlık. Hadi kartlarımızı hazırla çabuk. Hazır. Hop.
Bomba.
Hazır.
I'm racing.
Hop.
Again, again.
Evet. 5. Güzel.
Ama bana sadece iki kart kaldı.
Evet, hazır, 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 hazır. Haydi bakalım. Hadi Efe'yi bekliyoruz.
O zaman bu kartları kullanamayacaksın.
Efe'yi bekliyoruz. Hazır. Hop.
Bomba.
Bomba dikkat et. Hazır. Hasan Mert, Hasan Mert hazır.
Gidiyor. Hazır.
Hazır. Hop.
Bom.
<laughs> Arkadaşına bir kart vermek zorundasın. Evet, Hasan Mert'in de kartları bitti.
Ege yedek kartını kullanıyor. Yedek.
Yedek kartları kullanmayacağız. Evet, bu oyunu burada tamamladık.
Niye?
Tamam mı?
Hayır, niye yedek kartını kullanmıyoruz?
Evet. Haydi bakalım. Çok güzel bir oyundu.
Ben kazandım. Ama ben kaldık.
Kuralları. Efeciğim, Efeciğim dinler misin?
Evet.
Kurallara biraz daha uymamız gerekiyor değil mi? Oyunun daha güzel olması için.
Evet.
Evet, yeni bir oyunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hasan Mert.
Hoşçakalın.
<laughs>